İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nde yer almakla birlikte bu konu Türkiye'de hala kanayan bir yaradır ve maalesef çözülememiştir. Evli kadın eşinin soyadından önce kendi soyadını kullanabilir. Kanunun maddesi aynen bu şekilde. Bunu evlenme anında veya evlendikten sonra bir beyan ile kullanabildiği bir hak. Fakat ben eşimin soyadını kullanmadan sadece kendi soyadımı kullanacağım dediği zaman maalesef bunu kullanamamaktadır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu konuda Türkiye'yi mahkum etmiş olmasına rağmen bu karar Türkiye'de uygulanmamaktadır ve Anayasa Mahkemesi kadın erkek eşitlik kanun önündeki eşitlik ilkesine aykırılık sebebiyle önüne gelmiş bir dosyada da maalesef Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin tersine kadınlarda bu hakkın bulunmamasının Türk toplumunun genel yapısı niteliğidir diyerek anayasaya aykırı bulmamıştır.